Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, büyük bir değişime gireceğiz saçta. Saçlar çikolata kahve. Uçlar çok yıpranmış. Şöyle bir kesim yapacağız. Ortalama şöyle. Bunları da dipleri de bebek kumral yapacağız. Biraz platin çalışma bir şey olacak. Bunları yaparken de kullanacağımız baştan koruma yapacağız. Korumamızı yapacağız. Sonra blond ile devam edeceğiz. Sonra en son H keratin yüklemesi yapacağız. Şimdi beklemede kalın. Birazdan geliyor. Biraz uğraşacağız. Hazır mıyız?
Hazır.
Tamam. Saçı kurtardık. Bizim elimizden bu kadar.